Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımıza eczacılık öğrencilerinin vize haftası nasıl geçiyor videosu çekiyoruz. Aynı zamanda birinci sınıftan ikinci sınıftan birkaç kişi vlogladı bu haftayı. O yüzden de kafanız karışmasın yani. Bir sürü kişinin vize haftası nasıl geçti göreceksiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba.
Ben değilim şu anda hiç.
Bugün birinci sınıfların ilk sınavı var. Ben irregular'ım ama bu arkadaşlar ilk kez sınava girecek. Biz Ceren'le irregular'ız.
Yani ilk vizemiz.
Evet.
O yüzden ben çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl geçecek.
Evet.
Ya matematik ne alaka mesela eczacılık?
Evet, gerçekten yarın fizik var.
Yani.
Daha da alakasız bir şey yani.
Aynen.
Heyecanlıyız genel olarak.
Ceren sen canım. Biz irregular'ız.
Heyecanlı, genç ve dinamiyim.
Geçen dönem daha zor sınavlara girdik.
Evet.
O yüzden bu daha kolay, rahat geçiyor gibi.
Bence de halledebiliriz diye düşünüyorum. Umarım.
Başarılar bize.
Evet, başarılar hepimize.
İki sınavdan çıktık.
Kanka bugün daha korkunçtu bu arada.
Nasıl geçti?
Rezalet geçti. Organikten 22 alıyorum.
Kötü geçti kadar
22 almayacak kanka, 60 alacağım. Hoca verecek Arkadaşlar açıklandıktan sonra
Aynen görürüz.
Sen kaç bekliyorsun?
26.
Sen?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Yani bugün organik ve mikrobiyoloji labına girdik.
Mikrobiyoloji queen'dir, kraliçedir.
Mikrobiyoloji hocası gerçekten bir mother'dır
Cansu Hoca adamdır.
Çok sevdiğimiz bir hoca.
bizim için. Gelsin buraya, öpeceğim alnından yani.
Organikte çalıştığımız şeyler çıkmadığı için mutsuzuz. Bayağı çalıştık mekanizmalar ama mekanizma çıkmadı.
Mekanizmayı aynaya yazacağım rujla şimdi.
Mekanizma çalış, mekanizma çalış, mekanizma çalış.
O ileriki sınavlardaymış.
Yani bu hiçbir şey değil.
Başlarım ileriki sınavına, ben ilerleyemeyeceğim. Arkadaşlar merhaba. Bugün sınavlarımızın 3. günü ve genel kimyaya gireceğiz biz birler olarak. İkilerde
Ben anatomiye girdim. Şimdi fizyoloji var.
nasıl uyuyabiliyor musun? Nasıl geçiyor sınav haftan?
Çok zor geçiyor ve dinlenemiyorum.
Makyaj yapmadığından belli oluyor zaten. Kombin kadın kombin yapmamış falan yani düşünün. Biz de Sıla'yla nasıl gidiyor sınav haftası?
Güzel gidiyor. Zeynep'le geçen hafta full sabahladık. Bu onların izleri.
Abartı. Ama gerçekten geç saatlere çalışıp çok abartı yani.
<laughs>
Birinci sınıfta hiç bu kadarına gerek yok aslında.
Evet. Evet ama bu kadar kolay olacağını bilmiyorduk ve şu an çok rahatız yani her şeyi hallettiğimiz için.
Bu hafta çok rahattık. Aynen. Ben dün hiç çalışmadım mesela. Çünkü geçen hafta bitirmiştik.
Evet, ben de çalışmadım.
Bakalım. Dünkü sınavlar nasıldı?
Güzeldi. Fiziğimiz ve İngilizcemiz vardı. Fiziğimiz bayağı kolaydı. İngilizcemiz aslında bayağı kolaydı.
Evet.
Sadece biraz İngilizce diye galiba çok bakmadık biraz.
Yani hazırlıktan sonra hala İngilizce görmek birazcık sıkıntı <laughs> oluyor.
Evet.
Ama iyi gidiyor.
Hallediyoruz.
Asıl cuma sıkıntı arkadaşlar.
Evet, medikal biyolojimiz var ve asıl her şey orada patlayacak yani.
Cuma bayağı korkuyoruz ama neyse halledeceğiz. Kimyadan.
Şey,
Biraz ağladı.
hiç çalışmaya gerek yok demiştik ya, varmış. Kendinize çok güvenmeyin. Üst sınıflara da çok güvenmeyin bu arada. Sadece çalışın yani.
Bu arada sayıları çok kötü vermiş canım Behi hocamız.
Evet.
Çok seviyorum onu ama çok kötü sayılar vermiş. Şimdi herkesin sınavı nasıl geçmiş bir öğrenelim bakalım.
YouTube için sansür koyuyorum şimdi. Sınav biraz zordu. Açık uçluya kadar her şey okeydi ama açık uçluda bir sayılar vermiş. Ben böyle bir şey görmedim. Kendisi daha önce PDF'lerinde hiç böyle şeyler kullanmamış. Bizim üstümüzde yeni şeyler denedi adeta. İleriki maçlara bakacağız. Evet. Peki sınavın hakkında yorumun bu mu sadece?
Evet, bilmiyorum, hayat zor biraz.
Kıvanç Bey?
Son sayfayı görmemişim ama görsem de yapamazdım. Görsem de yapamazdım, o yüzden sıkıntı yok.
Böyle. Gümbür gümbür geliyor eczacılık.
Bir de yanınıza yedek kalem almayı unutmayın. Sonra benim gibi sınavdan sonra ağlayabilirsiniz.
Yanımda başka bir irregular Selin var. Sen 2,5 musun şu an?
3, 2,5, 2,5 aynen 3. Çok zor bir sınav haftası benim için.
Nasıl gidiyor? Yoğun.
Şu an 3. gündeyiz. Bugün tek sınavım vardı ama 2 gündür toplam 7 sınava girdim. Yani 2 günde 3-3 çok korkunçtu yani.
Ay. Kabus gibi. En son Ceren bana şey dedi. Selin son yarım saat kala sınav olduğunu öğrenmişler. Son gece öğren.
Evet, ilk gün o kadar çok dersim var ki artık karıştırıyorum yani.
Kıyamam ya.
Saat gece 4, ben Tekno 1'i olduğunu öğrendim sınavımın yarın.
Ay.
Yanlış programa bakmışım. Bir sürü program değişti ya bizim.
Hallettin mi? Evet.
O 4.30'a kadar uyuyamıyorum stresten.
Of.
Çünkü yani hiçbir şey çalışmadım. Saat 4.30 olmuş. Daha fazla duramam da uyumam lazım. Yani başka hiçbir çarem yok o an.
Çok sıkıntı.
Ve o gün 3 sınavım var toplam.
Hallettin.
Yani bilmiyorum.
Hallettin ama.
Hallettim ama <laughs> kim girdi o sınavlara bilmiyorum yani.
Kötü müydü? Ya.
Çok kötü değil ama evet, ben onu diyordum arkadaşlar, artık olmayın, vazgeçtim.
Neyse. Kamu spotu irregular olmayın mı? Selin beni ikna etmişti ama şu an no.
Artık şu an hayır.
<laughs> Tamam.
Yani bu dönem bitince normal dönüyoruz bu arada.
Çok şükür artık.
Şükür bu dönemim son ama yani.
İyi canım. Başarılar diliyorum.
Selam, analitik sınavından çıktık ve fizyoloji sınavına gireceğiz. O sırada bizim modlar.
Keşke günah yemeseydik.
Keşke. Organik sınavına gidiyoruz.
Nasıl geçti organik?
Güzel geçti. Beklediğimden iyiydi. 70 alırız herhalde.
Nasıl geçti? <laughs> Nasıl geçti?
90 gelecek galiba. 100 alacağım.
İyiydi kanka. Beklediğimden iyi.
Arkadaşlar son sınav gününe geldik sonunda. Şu masa kırıldı sınavdan 15 dakika önce kırılan masa. Şu an hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi hissediyoruz.
Ay sanki hiç çalışmamışız gibi.
Ama çalıştık, yapacağımızı düşünüyorum. Birinci sınıfların en zor dersi medikal biyoloji ve biraz stresten sivilcelendik gördüğünüz gibi ama <laughs> halledilecek. Bunu geçiyoruz ve bitiyor sınav haftamız, şükürler olsun ki. Özlem, neler hissediyorsun?
Ya son sınav olmasının bir rahatlığı var üstümde. Yani ne kadar idare eder.
Nasıl geçti bu hafta? Merhaba.
Merhaba.
Nasıl geçti sınav haftası?
Aslında güzel geçti ama son sınav en zoru, çok gerginim o yüzden.
Aynen öyle. Hepimizde aynı şey söz konusu.
Zor olursa olsun sınav haftası bitmiş olacak yani.
Aynen, ben de hep bunu düşünüyorum.
O yüzden fazla
Eve gidip uyuyacağız.
Uyuyacağız. Nasıl geçti bu haftamız kızlar?
Çok zordu.
Bence beklerdi. İlk vize haftamızdı size.
Evet.
Yok gibi.
İlk sıkıntı.
Evet.
Bitiyor geldim ben.
Bugün son. Evet, çok şükür. Bye.
Bitmeyen sınav haftası yapmışlar. <laughs> Son bir tane sınavımız kaldı yarın. Ondan sonra kurtuluyoruz. Böyle hafif bir rahatlama geldi yani hepimize, ne yalan söyleyeyim.
Evet. Onayladım.
Onayla.
Evet, çok rahat. Selamlar. Biz ikinci sınıflar bugün yeni mikrobiyoloji sınavından çıktık. Selenay.
Hello.
<laughs> Şevval. Sınavınız nasıl geçti kızlar?
Normal.
Selenay'la başlayalım.
İdealdi. Benim için yeterli bir sınav.
<laughs> Kurtarıcı bir sınavdı Yani.
Evet.
Kurtulur. Kurtulunulur.
Klasik soruları birazcık yapamadım.
Evet, ben de.
Ama yetti yani.
Yani bana yaptıklarım yeterli.
Bana da.
<laughs> Beni kurtarır.
Bu kadar.
Şevval.
Benim için iyiydi. Yani ben doğrudan emin olduğum sorulardan dolayı 79'dan üst bekliyorum açıkçası. Klasiği yaptım ben.
90 aldı arkadaşlar.
İnşallah.
Aldılar.
<laughs> Aldılar.
Şaka.
Yarın da ne sınavımız var? Analitik sınavımız var. Lecture sınavımız var. Son sınav sonunda.
Bitiyor, bitiyor.
Yes.
Biraz zorlu bir süreç. <laughs> Zorlu bir gün.
Zorlu bir gün.
Ve tanım PDF'leri.
Çetrefilli. Evet.
ChatGPT'li bir gün. Bol bol.
<laughs> Bana bu PDF'in özetini çıkart chat.
Aynen.
Önemli yerleri
Ders notu bana.
Chat. Lütfen
Bana ders notu at chat.
Geleceğiniz bize emanet.
<laughs> Değil, parantez içinde.
Parantez içinde çaresizlik.
<laughs> Opsiyonel. Tamam, hadi kapatalım.
Bugün günlerden cumartesi. Son vizeye gireceğiz. Analitik kimya 2 sınavımız var. Sonra sınavlar bitiyor. Zor bir haftaydı. Bugün vize haftamızın son günüydü. Analitik kimya 2 sınavımıza girdik son olarak. Hafta içerisinde en kötü geçen sınavınız neydi ve kaç bekliyorsunuz?
Benimki organik kimya laboratuvardı ve 36 bekliyorum.
Benim fizyolojiydi ve 40 bekliyorum.
Benim de organik kimya laboratuvardı ve 45 bekliyorum.
Vizelerin bitmesiyle kendimizi Kadıköy'e attık.
Sude, vizeler nasıl geçti?
Kötü geçtiler.
Yağız, nasıldı vizeler?
Yani diyeyim ama kötü.
Sevgili Melda, birkaç saat öncesi itibariyle vizelerden kurtulduk. Nasıl hissediyorsun?
Yani bittiği için çok mutluyum. Sanki biraz zorlandık ama kapanışı güzel yaptığımızı düşünüyorum. Serenay, vizeler nasıl geçti?
Güzel, fizyoloji hariç. <laughs> Except. Parantez içinde Kadıköy'deyiz, akıyoruz. <laughs> Bu kadar. Slay.
Vizeler nasıl geçti?
Çok uykum var, bitti çok şükür, eve gidiyorum.
Cu, vizeler nasıl geçti?
Çok kötü.
Hayır, gerçekten diyorum, nasıl?
Tamam işte tot kötü.
Yani güzel söyle.
Hayır, tot kötü diyeceğim işte, onun olayı orada.
Ne olayı bu?
O bir çocuk diyor ya tot kötü.
Böyle bir video yok.
Neden dostum? Kaplumbağa neden dostum?
Ekonomi çok güzel.
Bu kamera Abdülhamid'i savundun. Bana öyle girmesin.
Haydi bir el sallayın.
Hashtag yes.
Ben de.
Yağız'ı koruyalım.
Cuma birlerin vize haftası bitmişti. Cumartesi de ikilerin de vize haftası bitti ve vize haftası çok şükür bitti.
Evet.
Nasıl geçti vize haftanız?
Geçmedi.
Geçirdim diyorsun.
<laughs> Evet.
Fena değildi, beklentimin altındaydı ama istediğimi elde edemedim.
Evet. Benim de hayatımdaki ilk vize haftamdı. Beklediğimden biraz daha kötü geçti, özellikle kimya.
Vize haftası nasıl geçti?
Bence... Hayır, daha fazla konuşmayacağım.
Okul kanalı olduğu için birazcık.
Ha, okul kanalı mı? Bazı zorlamıştı. Hoşlanmadım bu durumdan ama yapacak bir şey yok. Çalışacağız.
Evet. Ama genel olarak vize olaylarını falan ilk defa gördüm. Nasıldı yani?
Yani güzeldi. Aslında benim için farklı bir deneyim oldu. Çünkü YKS'ye göre çok daha farklı bir düzen var.
Evet.
Ama yani biraz da insan korkuyor, geriliyor, bildiğini bile unutuyor. Çünkü ilk defa böyle bir ortamdayız ve ben çok uzaktan geldim. O yüzden böyle bir neredeyiz, ne oluyor falan <laughs> derken çok karıştı yani ortalık.
Doğru söylüyorsun. Neyse, bir sonraki sınavlarda görüşmek üzere. Aynen, daha iyi. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Böyle.
Haftamızın sonuna geldik. Elimizden geldiğince bu süreci sizlerle paylaşmaya çalıştık. Vlog çekmeye çalıştık.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bizi TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler, seyirler.
Evet. Nasıl?
Bana bu PDF'nin özetini çıkar.
Ya bu ekip şaka mı? Kamera arkası çekiyoruz. İkili. Backstage deseniz var. Ama ne olsun? Herkes bildiklerini anlattı.
Dakika çalışmaları nasıl gidiyor canım?
Çok iyi gidiyor gerçekten.
Mesela ben hiç o yüzden yanımda tanımam. <laughs> Bunu sürekli boş şişe taşıyorum.
Şişem var.
Bu haftamızın sonuna geldik. Elimizden geldiğince bu süreci <laughs> vloglamaya çalıştık sizler için.
Kilerin sınavları bitti.
Sakızı yanlış yere koymuşum da.
ChatGPT İngilizcesinde daha güzel cevap veriyor. Help me chat.
İngilizce de yok ama yazamıyoruz.
<laughs> Önce çeviriye yazıp sonra <laughs> bunlar da benim taktiklerim işte. <laughs> Dersleri böyle geçiyoruz.